Önce karşındaki insanda istek uyandır. Bunu başaran tüm dünyanın desteğini alır. Başaramayan yaşamını yalnız sürdürmek zorunda kalır. Eğitim kursundaki öğrencilerden biri küçük oğlu için endişeleniyordu. Çocuk çok zayıftı ve düzenli yemek yemeyi reddediyordu. Ailesi onu azarlıyor ve söyleniyordu. Annem bunu yemeni istiyor, baban büyüyüp kocaman bir adam olmanı bekliyor. Çocuk bu ricaları aldırmıyordu. Beyni bir atınkinden büyük olmayan biri bile 3 yaşındaki bir çocuğun 30 yaşındaki babasının görüşlerine sahip olmasını bekleyemez. Öyleyse baba ne bekliyordu? Çocuğun karşı çıkıp direnmesini mi? Bu çok saçma. Sonunda baba bunu anladı. Kendi kendine şöyle dedi. Bu çocuk ne istiyor? Onun isteğiyle benim isteğim aynı doğrultuda nasıl birleşebilir? Böyle düşünmeye başladıktan sonra babanın işi kolaylaştı. Çocuğun 3 tekerlekli bir bisikleti vardı ve onunla Brooklyn'deki evlerin önündeki kaldırımda aşağı yukarı dolaşmayı seviyordu. Birkaç ev aşağıda daha büyük yaşta haylaz bir çocuk oturuyordu ve her gün çocuğun bisikletini zorla onun altından çekip kendisi biniyordu. Her gün çocuğun bisikletini zorla onun altından çekip kendisi biniyordu. Çocuk doğal olarak ağlayarak annesine koşuyor, anne de dışarı çıkıp yaramaz çocuğun elinden bisikleti alıyor ve tekrar oğlunu bindiriyordu. Küçük çocuk ne istiyordu? Bunu çözmek için Sherlock Holmes olmaya gerek yok. Onuru, öfkesi, önemli olma tutkusu ki insanoğlundaki en önemli duygular. Onu ölç almaya, bu yaramaz çocuğun burnuna yumruk atmaya itiyordu. Babası oğluna yemeklerinin annesinin istediği şekilde yerse bir gün gelişip o çocuğu yenebileceğini söyledi. Bu sözlerden sonra yemek sorunu çözüldü. Büyüyüp kendisini küçük düşüren bu zorbayı yenebilmek için küçük çocuk ıspanak, lahana, balık ve önüne her geleni yemeye başladı. Bu sorunu çözen anne baba bu kez çocuğun bir başka sorununu ele aldılar. Çocuk yatağını ıslatıyordu. Küçük çocuk baba annesiyle yatıyordu. Büyük anne her sabah uyandığında çarşafın ıslak olduğunu görünce "Johnny, dün gece yine yapmışsın" dediğinde çocuk "Hayır, ben yapmadım, sen yaptın" diyordu. Azarlamak, pataklamak, utandırmak. Anne babasının bunu yapmasını istemediğini söylemek yararsızdı. Hiçbiri yatağın kuru kalmasını sağlayamıyordu.
Anne baba oturup biz bu oğlanın yatağı ıslatmasını nasıl önleyebiliriz diye düşündüler. Çocuk ne istiyordu? Öncelikle büyük annesi gibi gecelik giymek yerine babası gibi pijama giymek istiyordu. Babaanne çocuğun bu huyundan öylesine bıkmıştı ki eğer bu işe yarayacaksa seve seve ona pijama alacağını söyledi. İkinci olarak çocuk kendisinin bir karyolası olmasını istiyordu. Büyükanne bu isteğe karşı çıktı. Annesi çocuğu Brooklyn'de bir mağazaya götürdü ve satıcı kıza göz kırparak size alışveriş yapması için bir küçük bey getirdim dedi. Satıcı kız çocuğa önem verdiğini hissettirmek için küçük bey size nasıl yardımcı olabilirim diye sordu. Çocuk büyük bir adam gibi sırtını dikleştirerek kendime bir yatak satın almak istiyorum diye yanıt verdi. Anne almayı düşündüğü yatağı satıcı kıza işaret ederek yine göz kırptı ve satıcı kız da çocuğun o yatağı satın alması için elinden geleni yaptı. Yatak ertesi gün eve geldi. O gece babası geldiğinde çocuk onu karşılamak için koşa koşa kapıya giderken bir yandan da haykırıyordu. Babacığım, hemen yukarı çıkalım. Aldığım yatağı gör. Babası yatağı gördüğünde Charles Schwab'ın öğüdünü uyguladı. Beğenisinde içten, övgüsünde cömert davrandı. Bu yatağı ıslatmayacaksın değil mi? Diye sordu sonra. Hayır, hayır, asla. Bu yatağı ıslatmayacağım dedi çocuk ve de bu sözünü tuttu. Çünkü söz konusu olan kendi onuruydu. Bu onun yatağıydı, kendisi satın almıştı. Küçük bir adam gibi pijama giyiyordu artık ve bir küçük adam gibi davranmalıydı. Bunu da yaptı. Daima hatırla. İlk önce karşındaki insanda istek uyandır. Bunu yapan bütün dünyanın desteğini alır. Yapamayan ise yaşamını yalnız sürdürmek zorunda kalır.